Merhaba arkadaşlar, ben şimdi sizlere el izi karalama sanatını sizlere bir tane etkinlikle yapmak istiyorum. Şimdi size yap yapacağım ve anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar malzemelerini söyleyeyim. Bir tane tahta kalemi, yapıştırıcı, makas, fon kartonları iki tane ama farklı renk olsun karışmaması için. Şimdi ben ilk önce ben mavi seçtim. İlk önce elimi çizeceğim tahta kalemiyle. Ben bu elimi yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi elimi çizdim. Şimdi de bunu keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kestim. Şimdi ben bunun arkasına yapıştırıcı süreceğim ve buraya bu sarı kağıdı fon kartonuna yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapıştırıyorum. Tam ucunu yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar yapışmayan uçlarına da biraz süreceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu yapıştırdım. Şimdi ben bunun etrafına şey çizgiler çizeceğim. Ve böyle kalpler falan yapacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle bir dalgalı bir çizgi çekeceğim. Bir tane daha çekiyorum. Şimdi bunu çektim çizgisini. Şimdi bir de böyle çek yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu Evet arkadaşlar, ben şimdi bunların için dolduracağım. Önce buraya artı yapacağım. Evet arkadaşlar, etkinliğimi ben bitirdim. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Arkadaşlar, etkinliğim böyledir. Sunumum bu kadardır. Güle güle.